Veteriner Hekimi Mehmet Aygül. Bugün dört Ekim iki bin on dört Kurban Bayramı'nı hayırlısıyla güzel bir şekilde, kalabalık bir şekilde idrak etmeye çalışıyoruz. Hayvanlarımızın hepsini teker teker kontrol edip sağlıklı bir şekilde, steril bir şekilde, leziz bir şekilde Allah izin verirse e, vatandaşlarımızla beraber kesip ondan sonra yiyeceğiz Allah izin verirse. Her şey güzel, bir sıkıntımız yok. İnşallah daha nice güzel bayramlar temenni ediyorum.
Evet, büyükşehir olarak iki tane mezbahaneniz var herhalde.
Bütün, bütün, evet, büyükşehir olarak iki tane de mezbahımız var. İki, iki ünite olarak da yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Hiç kimseyi fazla bekletmeden e, gayet bir şekilde, güzel bir şekilde görevimizi yerine getireceğiz. Hayırlısı olsun. Bütün İslam alemine Kurban Bayramı'nı kut-, kutluyorum. İslam alemine bayram kutlu olsun.
Gülnarlı olarak çok çok memnunuz.
Mehmet'i götürecek.
Başkanın bu gönderdiği hizmetten dolayı tebrik ediyoruz kendini.
<laughs> Ya. Mehmet. Gel.
Bu hayırların yarıdan fazlası başkan olsun.
Gel.
Ya sen şuradan başla.